Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle EsDeeKid tarzı beat yapmayı göstereceğim. EsDeeKid'i bilmeyenler için EsDeeKid UK Drill Underground rapçisi ve yani çok seviyorum. Yani yeni şeyler deniyor bayağı. İşte İngiltere doğumlu, Liverpool doğumlu kendisi. Aksanı da bayağı zaten çok kara bir, kaba bir British aksanı. Şimdi göstermek istersek bu tür şarkılar yapıyor. Ben about bands that are comedy strangers. If it ain't peace, I'm ready to talk. Neyse. <laughs> Neyse o tür gibi <laughs> Neyse. Bu tarz işte arkadaşlar. Ve çok seviyorum bu tarz rap'i. Çünkü mesela diğer UK artistlere bakarsak, hatta mainstreamlere bakarsak Dave'dir, Central Cee'dir. Bunlar da nasıl desem beatler falan filan çok yani klişeleşmiş, çok uninspiring, yani çok yani bir yere götürmüyor sizi beatler, anlatabiliyor muyum? Çok özgün bir şey değil, çok saf bir beat, çok boş bir beat. Ama EsDeeKid'de cidden production daha çok ön planda olduğunu görebiliyoruz. Ve bu vokallerle üstüne taşınıyor. Ama Central Cee gibi isimlerde sadece ben vokali görüyorum. Yani vokalle tartışılır ne kadar şey oldu. Çünkü dediğim gibi bir formüle yakalamışlar. Yani bir formül yakalamışlar. Şey gibi. İşte bir kavanozda yıldırım yakalamışlar gibi. Central Cee falan filan. Çok düz şarkılar geliyor bana. Bu benim kendi şeyim arkadaşlar bu arada. Benim kendi görüşüm. İstediğiniz gibi sevebilirsiniz senin sanatçıları. Yani dediğim gibi hala çok iyi bir sanatçı olduğunu düşünüyorum Central Cee'nin. Sadece özgünlük konusunda ve bir şeyler deneme, yeni şeyler deneme, risk alma açısından EsDeeKid şu an bence Underground'un en iyi örneklerinden. Yani direkt UK'nin en iyi örneklerinden diyeyim. Underground dersem Central Cee'yi katmamış olurum. Neyse dediğim gibi bu tarz beat yapacağız bugün EsDeeKid. O zaman başlayalım bro. Şimdi öncelikle EsDeeKid FL Studio kullanıyoruz bu arada arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmamın bir sebebi de aynı zamanda ben rap yapamıyorum. <laughs> Rap yapacak kabiliyetim pek yok arkadaşlar. Söz yazmak falan filan çok kötüyüm bu konularda. Ve eğer bir rapçi tanıdığınız falan varsa ya da rap yapabiliyorsanız bence bu tarz beatlere girmeniz çok uygun olur. Çünkü dediğim gibi çok büyük bir çok yani çok hızlı büyümeye başladı EsDeeKid ve bence siz de yararlanın çünkü sound buraya doğru gidiyor gibi. Önceden bence bu tarz beatleri yapmayı öğrenin. Ben dediğim gibi beat'te satıyorum ama Bu videoyu yapmamın nedeni size de göstermek ki siz de böyle beatler yapabilin ve yani birinden almanıza gerek kalmaz öylelikle. Kendiniz bu beatleri yapın. Çok zor değil bu arada. Çok kolay bence bu tarz beatleri yapmak. Bunun şey olayı, nasıl desem? Bunun zor olayı o kelime oyunu ya da rap yapması ya da mesela EsDeeKid'in, pardon, ya da bunun vokal tarafı, yani mixing, mastering'i ve vokalinizin mixlenmesi. Bunlar bence daha zor beat yapmaktansa. Beat zaten dediğim gibi göstereceğim nasıl yapıldığını. Zor, kolay, bence çok kolay yapması. Bu tarz şeyleri yani yapması. Çünkü yani benim ana şeyim daha çok rage type. Daha Carti gibi, daha 2 Hollis gibi ve 2 Hollis ve Carti'ye göre, 2 Hollis ve Carti'ye göre bu çok daha kolay bunları yapmak. Zaman daha az istiyor. Yani mainstream şey yakalamak çok zor olmamalı bunda. Onu demeye çalışıyorum. Ve bu video yapmamın asıl amacı dediğim gibi Türk camiasına bu tür producerları ya da bu tarz beatler yapabilen producerları ya da size eğitmek ki <laughs> lütfen artık bu <laughs> şarkı şeyinden çıkalım. Bu devamlı devamlı ay şeyi bot basılan şeyler var. Yani underground scene'de yani şu an benim gözüme takılan çok yok Türkiye'de. Yani Azure vardı bir ara. Yeni çıkardığını beğenmedim projesini. Başka Tayı var. Tayı'yı şu an seviyorum gerçi. Ama dediğim gibi Tayı daha çok Carti, Rage type yapıyor. Ve bu type'ı yapan hiç görmedim. O yüzden bunu yapmanızı öneririm. Neyse daha çok uzatmadan bence başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunun için FL Studio kullanıyoruz bu arada. Yoksa hemen crackleyin. Almayın. Ben aldım, hata yaptım. <laughs> Plugin olarak da Zenology kullanıyorum. Yeni kanalda açalım diyorum şuna, Zenology'yi. Zenology de paralı bir plugin arkadaşlar ama dediğim gibi yani bir yolla bulursunuz siz crack'ini. Ben güveniyorum size. Zeki insanlarsınız. Ben bir de Mac'ten yaptığım için <laughs> cracklerini bulmak birazcık sürdü. <laughs> Ama neyse. Ah, tamamdır. Şimdi elimizde bir brass var. Ben bunu şey yapmıştım sanırım. Sevdiğim, aynen bu sevdiğim brasslardan biri arkadaşlar benim. Bir de burada bir tane daha var. Bunları bir duyalım öncelikle. Bu arada beat yaparken arkadaşlar mırıldanmadan sakın falan korkmayın. Çok da yani cidden yardımcı olur. Utanmayın sakın böyle şeylerden. Şimdi geldik bu şeyimize. Şimdi ben bunu büyüteceğim ama durun. Mikrofonu elimle tutuyorum bu arada. <laughs> Standım yok burada. <laughs> Şu an şeyim yok, bir merkezim yok gibi. Neyse. Bunu bir tık uzatalım. Tın. Tın, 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 tın. Aynen.
Bir tık fazla erken geldi. Ha. Ha. Önce normal. İkinci kısım böyle. Tamamdır. Okey. Şimdi bir tane daha pattern açacağız arkadaşlar buradan. Pattern 2 diyelim buna. Yerleştirelim. Aynı uzunlukta yapalım. Buna o synth dediğim gibi don don yapacağım buna. <laughs> Böyle bir chord. Don. Okey. Şu an güzel oldu bu. Şimdi bunu bir tane mi indirelim, iki tane mi? Böyle olur mu? <laughs> Kötü değil. Ama bence buraya şunları da ekleyelim. Çok şey oluyor. Şunları kaldıralım bir. Şöyle deneyelim. Güzel. Öyle. Bakalım bir. Güzel. Heh. Güzel güzel. Bunu çok sevdim. Okey. Şu an bana böyle bunun karakteristik olması güzel geldi. Bunu ekleyelim. Yeni pattern açalım hemen arkadaşlar. Pattern'ımızı koyalım. Şöyle. Bunu böyle yapalım. Çok güzel. Şimdi gelin <sighs> zevkli kısma. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben bunu önceden biliyorum. Bu 808. Çünkü çok kısa bir 808. Hemen bitiyor. Şimdi bu hemen bitmesinin önüne nasıl geçebiliriz arkadaşlar? Gelin göstereyim hemen. Eğer 808'iniz hemen ortada kesiliyorsa önce sağ klik yapın buradan. Sağ klik, Edit in Audio Editor deyin. Buraya geldiğiniz gibi buralarda bir yerlerde böyle bir ortalarda yer seçin. Ve arkadaşlar, buranın başlangıcı buranın sonu gibi bir şey bitmeli. Yani şuna benzer bir şey. Bu kadar değil. Ha, mesela. Bunu şimdi tekrarlayacak bu çünkü. Biz bunu set loop diyeceğiz. Sonra hepsini seçip buraya aktaracağız. Şimdi dinleyelim be. Ha, bir de şunu açacağız. Gördüğünüz gibi durmuyor. Tabi daha iyi yerlerde loop belki durdurabilirsiniz. Şu an çok şey yapmak istemiyorum. Şimdi 808'leri koyalım. Okey, dur, çok şeydeyiz.
Güzel oluyor. Ha. Tamamdır. Şimdi sonuna ekledim. Okey, 808 şu an kötü değil arkadaşlar. Ve 808'leri koyarken lütfen bu koyduğunuz yerlere dikkat edin. Ben mesela boş yere bunu F'ye, yani Fa'ya koymadım. Şu pattern'a bakın hemen. Buna benzer bir şey yapmaya çalıştım. Ha, pardon, bu başı değil. Heh. Fa'la başlıyor, sonra R yapıyor, Mi yapıyor. Ben bir tık değiştirdim tabii. Fa, Mi yaptım. Neden? Çünkü bizim chorus'umuz. Buradaki chordlar Fa, Mi, Fa, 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 Mi, Fa, Sol. Öyle gidiyor. O yüzden ben de aynısını buraya koydum. Ya tabii bu birazcık değiştirebilirsiniz ama mesela yeni başlayanlarda şunu görüyorum, hep do'da kalıyor. Onu hemen ya C5'te kalıyor. Onu hemen değiştirin. Şarkının oktav, şarkının anahtarına doğru yapın. Daha rahat olur. Daha güzel çıkar. Bu pluginleri koyacağız birazdan evdeydi. Ama önce şu an kickleri halledelim. Bu daha şey gibi. Bum. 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 Buraya bum yapalım. Clap ekleyelim. Uuu, tam tam uyuyor. Şöyle yapalım. Buraya gerek yokmuş. Bunu ekleyebiliriz. Tın tın. Bakayım. Tın. Buraya başka bir tane snare. Burada değil. Burada. Bu güzel. Arasında ses kasıyordu arkadaşlar. Onu çok şey yapmayın. Bu güzel oldu. Bir tık sesini kısalım. Tamam. Şimdi sonunda da hi-hat. Bu kötü değil. Güzel. Tırdın.
Tamamdır. Aradığım şeyi yakaladım hi-hat'larla. Çok güzel. Şimdi 808'leri en sevdiğim kısım benim. 808'leri birazcık bass ekleyeceğiz. Çünkü şu an az bildiğimiz kadarıyla. Sen nesin, sen nesin, neresin, sana gerek yok. 808. Seni şimdilik 1'e koyalım zaten. Koymayacağız bir şey, başka bir şey. 1'e arkadaşlar çok öneriyorum size bunları. Fruity Blood Overdrive koyun. Bir de Pro Q koyun. Pro Q şurada olması lazım. Aynen öyle. Bu Pro Q'da hatta kullandığım ayarı da göstereyim size. Buradaki basa giriyorsunuz. Burada bunu seçiyorsunuz. Aynen öyle. Şu an manyak gelecek. Hop, nereye gittik? Şu an çok güzel gelecek baslar. Şunu birazcık ayarlamamız lazım ama. Bunu drive'a alıyorum ben genelde. Ama şunları birazcık kısıyorum tabii. Şöyle falan yapıyorum. Şunları birazcık kısıyorum. Bakalım. Ve daha çok çok bir şey yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi yani tam olarak beat oldu. Yani bunu gidip satarsınız. Ya da kendiniz bir şeyler yapabilirsiniz. Çok da öneririm açıkçası. Bunu birazcık değiştirebiliriz hatta. Bir başlangıç falan filan ekleyelim. Tamam. Şunu da kapatalım artık. <laughs> Açık kalmış. Bunu da hatta silebiliriz şöyle. Ay dur. Çok güzel fikir geldi aklıma. Bunu make unique yapacağım arkadaşlar ve hi-hat'leri çıkaracağım bundan şimdilik. Bakın orada suspense yaratıp rapçiye yer vermeniz lazım birazcık girmesi için falan filan. Buraya ama tabii açık Oh, unutmuşum. <laughs> Buraya açık bıraktım ama. Çünkü girmeleri için. Dur, bu bir tık kötü oldu. Bunu sil. <laughs> Bunu geri ekle. Bunu şey yap. Make unique. Sonra bunun burasına gir. Buradan bunları kes. Hop, yanlış oldu. Buradan hi-hat'leri sildiğimizde daha böyle bir başlangıç, böyle bir build up yapacağız beat'e. Ama şeyi çok istiyorum. EsDeeKid'in ıslığı var bir tane. Onu bir yapmayı deneyelim. Yapacağım böyle mikrofonla. Umarım güzel çıkar. Aa, durun. Kendi şeyimi trackleyeyim böyle. Onu yapmak için arkadaşlar buradan o diyor. Track. Insert 2'yi kullanmadık mı? Aynen. Burada da girişlerinizi şimdi sizin burada mikrofon girişiniz olacak ya da kulaklığınızın girişi, yani mikrofonlu kulaklığın. Bir mikrofon girişi olacak. Bunu seçin. Şu an mesela hem <laughs> normal geliyor, hem şeyden sesim geliyor. Tamam, bunlardan biri kullanılır.
Şimdi bunu birazcık mixlememiz lazım. Yani böyle olmaz çünkü. Bu öncelikle şuna ihtiyacı var. Ve bunun strings ayarlanması lazım. Bu sağdan ve soldan gelmesi için arkadaşlar. Bir tane EQ atalım buna. Şu low end'leri çıkarılıp high end'leri boostlayalım birazcık. Sesimiz daha güzel gelsin diye. Başka ne koyabiliriz? Bir tane reverb. Ben Convoler kullanıyorum genelde. Şuradan kısıyorum ama bayağı. Delay. Bunu da hatta stereoized yapalım. Ve sesini iyice azaltalım. Başka ne koyabiliriz? Soundgoodizer belki. Bunları duyup yapmanız <laughs> lazım bu arada. Aynen, şimdi bakayım mı? Not bad. Sesi tabii çok fazla mı kısalım bayağı. Okey, kötü değil. Başka ne koyabilirim? Chorus koyabilirim belki. Not bad. Şöyle bir. Okey. Başka bir şey kaçırıyor muyum? Bunu belki. <laughs> Siren gibi oldu. Heh. Tamam, güzel. Bu sonuçtan memnunum. Şimdi seni alabiliriz. Sen önce make unique yapalım. Aynen. Aynen, kaydet oraya. Tamamdır. Şimdi elimizde şey var. Bunu direkt drum kit'in oraya koyalım. Ay. Bunu direkt drumların oraya koyalım arkadaşlar. Hiç komplike etmemize gerek yok. Pattern 4'ü seçelim. Buradan All'a girin. Bu mesela ne zaman girsin bakalım bir. Heh, dinleyin. Elimizde şu anlık bu var. Yine kısa sürede yaptık. Buna ama şeyi gerek yok. Buna sana yok. Sana ıslık yok. Şimdi açalım. Böylelikle bu kadar. EsDeeKid Type Beat. Yarım saatte yaptık bu arada. <laughs> Hızlıydı. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yani bunu direkt loop'a alıp beat çıkar elinizde yani. Daha demin gösterdiğim gibi yani bu şarkıdan çok çok bir farkı yok açıkçası. Tabii daha çok uğraşıp daha güzel yapılabilirdi. Bir oktav aşağı indirmeyi deneyeyim bir.
Böyle çok daha güzel oldu. <laughs> Tamam. Bunu dinleyeyim ve yeniden yeniden dinleteyim. Bu son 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 gibi. Ama böyle bir lazer efekti falan filan varsa onu da kullanabilirim. Bunlar lazer efekti değil. Bize lazer efekti lazım. Lazer efekti. Efekt. Bunlar efekt. Yani. <laughs> Aa, zannetmiyorum ama. Bu kadar kolay. Şimdi riser miser ekleyebiliriz böyle hop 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 yapması için de yani çok gerek yok ya. Tamamdır arkadaşlar, şimdi EsDeeKid bu beat'te olsaydı o kısmı dinleteceğim. Dinleyelim.
Blacked out like a phantom. My phone keeps having a tantrum. You know, boy, I got the party. This song your national anthem. Fuck gold, I'm on platinum. My bro sipping on magnums. Got girls flocking all over 'cause I'm young, lit and I'm handsome. If you talk shit, then I bang 'em. You're banned out to the mansion. You've never got no motion, lad. You've never got no action. Bitch, I'm all about me passion. Music, money and fashion. Drugs and girls come later. In the end, it's all a distraction.
My girl's on my back like, why you smoke for? Hypocrites just turn it to a coke whore. Kate Moss fame, man, my bitches need their own tour. She jealous of the fiends, like why you always on the phone for? Been about bands and he call me the stranger. Keeping HPs, like ready to talk. Little man's been the wrong name for the kid, he the biggest free man since incredible Hulk. Purple runs, man's get it in bulk. All of my haters getting them so. Bad bitch trying to get in the click when they hear this song, she ain't getting them.
Blacked out like a phantom. My phone keeps having a tantrum. You know, boy, I got the party. This song your national anthem. Fuck gold, I'm on platinum. My bro sipping on magnums. Got girls flocking all over 'cause I'm young, lit and I'm handsome. If you talk shit, then I bang 'em. You're banned out to the mansion. You've never got no motion, lad. You've never got no action. Bitch, I'm all about me passion. Music, money and fashion. Drugs and girls come later. In the end, it's all a distraction.
Okay.
Bu kadardı arkadaşlar. Tabii ki daha iyisini yapabilirsiniz. Hatta daha iyisini yapacağınızı umuyorum. Ben dediğim gibi bu yarım saatte yaptım beat'i. <laughs> Ama ne kadar kolay olduğunu gösterdim ve eğer bunun üstüne birazcık daha giderseniz yani çok çok daha güzel şeyler başarabilirsiniz bence. Ve bu tarz rap'i cidden görmek isterim Türkiye'de de. Bence herkes görmek ister. Çok keşfedilmemiş bir şey. Türkiye Underground'da bu. Ve hepiniz için öneririm bu tarz şarkılar yapmanızı, EsDeeKid tarzı yapmanızı. Nasıl yapacağınızı gösterdim burada. Tabii benden örnek alıp daha da iyilerini yapacağınıza inanıyorum. Ve umarım da olur. Ve umarım bu Türk underground sahnesine bu tarz şeyler de gelebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu paylaşabilirsiniz etrafında prodüser olmak isteyen arkadaşlar için. Bir ilham olur belki. Şu an yani tam her şeyin detayına inmedim biliyorum. Ama az çok bilen için bence gayet kolay bir şeydi. Takip edilebilir bir şeydi. O kadar. Her şey için teşekkürler. Ve müzik yapmaya devam edin. Seviliyorsunuz.